Selam arkadaşlar. Bugün Maya'nın videosunu izledim. Ve o balerin setini almıştı. Ben de aldım arkadaşlar. Ve o kuğu şeyini bulamamıştı arkadaşlar. Tek bunu bulmuştu. Ama onu nereden bulacaksınız? Şu oturma şeyinden arkadaşlar. Bastık. Bakın. Görülüyor mu? Bakın arkadaşlar. Kuğu balesi böyle bir şey. Böyleymiş dediği şey. Arkadaşlar. Bu arada yanımda kimler var benim? Bir sürü kişiler var. Okula geldim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bir dakika. Balerinler böyle yürüyor. Biliyor musunuz? Ben arkadaşlar balerin kursuna terbiyesizler. Öpüşüyorlar meydanın önünde. Öpüşüyorlar, Allah belanı versin. Ay neyse arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Şöyle beni de kreatör yapabilir misiniz? Arkadaşlar. Lütfen bakın. İnşallah bu videoyu Maya da izler ve PK istedi ki bu dansı bulur arkadaşlar, bu hareketi. Neyse arkadaşlar. Ben gerçek hayatta da bale kursuna yazılabilir mi arkadaşlar? Bilmiyorum. Ama çok güzel arkadaşlar. Baksana. Çok ayak üstünde duruyor arkadaşlar. Bir de benim onunla ilgili fotoğrafım vardı. Hemen göstereyim arkadaşlar. Hemen göstereyim. Bakın arkadaşlar burada. Evet. Çok güzel arkadaşlar ya. Üf, bakın ya. Kubbelesi dansı. Birisi beni taşıdı ya. Neyse arkadaşlar. Hoş verin. Arkadaşlar 120 elması bunu aldım. Ama arkadaşlar benim hesabımda 110 liraya bunu alabilirdim ama şey geçti artık, onlar yok. Ya arkadaşlar ya keşke hesabımı silmeseydim. Güncelleseydim ya ama artık çok geç. Çok üzgünüm. Çok üzgünüm. Arkadaşlar birisi bana şey attı. <laughs> Çok üzgünüm arkadaşlar. Eski karakterim de vardı. <laughs> Buğlem ne atıyor? Buğlem. Oha bir şey diyeceğim. Buğlem. Neyse arkadaşlar boş verin. Sizleri çok seviyorum. Neyse. Oha bak oldu. Ha, bak. Herkes o dansı almış.
Neyse arkadaşlar. Bu buklemle son fotoğraf çekelim. Esmemle de ben fotoğraf çekelim. Evet arkadaşlar. Bu fotoğrafı unutmayın. Bir de beni takip etmeyi unutmayın. <laughs> Ay. Şöyle büyütelim. Lütfen kalp atın. <laughs> İşte paylaşacağım. <laughs> Ay takipçim yok. Diğer hesabımda takipçim oldu. Oha bir dakika. Bir dakika bu ne? Bir dakika arkadaşlar bug oldu. Allah belanı versin. Ay gerçekten bug oldu. Ay bunu çektim. Ay bug oldu. Ay çocuğa bu bug yaptık. Bir dakika ben neredeyim? Bir dakika. Neredeyim ben? Ben neredeyim lan? Buraya mı girdim? Hayır ben yokum. Allah kahretsin. Allah kahretsin arkadaşlar. Allah kahretsin. Bu ne lan, bu ne? Lan bir dakika. Bir dakika. Bu bug'ı ben mi buldum lan? Bug'ı sadece ben buldum. Özgür TV buldu mu bilmiyorum. Maya buldu mu bilmiyorum ama ben bulmuş olabilirim arkadaşlar. Bu ne lan? Arkadaşlar bakın ben ne yapıyorum. Bir dakika. Bak arkadaşlar. Bakın. Bir dakika çıkalım diyelim. Oha çıkılmıyor. Oha bu ne? Allah belanı versin bir telefonu. Arkadaşlar. Neyse hoşça kalın. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar. Hoşça kalın. Hoşça kalın. Hoşça kalın. Bir dakika karakterime basarsak yine. Hayır olmuyor. Bay bay arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Sizleri seviyorum. Bu bug'ı ilk ben bulmuş olabilirim. Bilmiyorum arkadaşlar. Bakın arkadaşlar şuraya gideyim. Oha gittim geri geliyorum.
Oha ya, bir dakika ya. <laughs> Bir dakika, bu nasıl bak ya, Allah kahretsin. Buklemi sileceğim. Oha, buklemle arkadaşlar şey günü. Ay bir dakika. Ben ona oyun oynadığımda yine bir bug olur, size gösteririm arkadaşlar. Bir de arkadaşlar bu bug'ı gösterdim. Arkadaşınız kucağınızda, kıyafetinize bakıyorsunuz. Sonra böyle bir şey oluyor. Oha, düzeldi. Arkadaşlar düzeldi. Bir daha sana yapmayacağım lan. Evet, düzeldi.